Sanat TV izleyenleri hepinize merhabalar. Sanat TV sosyal medya kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Sanat TV'de her hafta Tarih ve Gezi adlı programları sunmaya gayret sarf ediyoruz. Sizlere Bursa'mızın önemli tarihi turistik değerlerini, tarihi gezi mekanlarını tanıtmaya gayret sarf ettik daha önceki programlarımızda. Bugün de yine sizlere Bursa'nın önemli bir maneviyat büyüğünü, Bursa'nın çok önemli bir alimini, bir evliyasını ve Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı olarak tarih kayıtlara geçmiş olan büyük bir zatı konu etmek istiyoruz. Kimdir bu zat? Molla Fenari Hazretleri. Molla Fenari Hazretleri değerli dostlar, bakın Osmanlı'nın ilim geleneğine, ilim dünyasına önemli katkıları bulunmuş olan bir isim ve aynı zamanda müderris dediğimiz baş profesörlük yapmış, kadılık yapmış ve aynı zamanda 2. Murat devrinde ilk resmi Şeyhülislam olarak tarih kayıtlara geçmiştir. Bugün size Molla Fenari Hazretleri kimdir, kabri nerededir, nasıl yetişmiştir, neler yapmıştır, eserleri nelerdir, onun hayat hikayesi hakkında bilgiler vermek arzu ediyoruz. Hemen Molla Fenari Hazretleri'nin Uludağ'ın eteklerindeki camisinin, türbesinin olduğu yeri size göstermek istiyoruz. Rejimizden bir nolu harita görselini rica edelim. Değerli dostlar, Uludağ'ın eteklerindedir Molla Fenari Camii ve türbesi. Molla Fenari Hazretleri'nin bizzat kendisinin yaptırdığı caminin yanındadır mezarı. Açık bir türbe konumundadır. Nerededir mezarın türbesinin olduğu yer dersek, Ulu Cami'nin karşısından Maksem Caddesi çıkar. Postanenin yanından dümdüz yukarı doğru Maksem Caddesi'ni bitirdiğiniz zaman sağa Pınarbaşı'na doğru ilerlediğinizde oradan yukarıya doğru Somuncu Baba Fırını'na ve Somuncu Baba Fırını'nın üst sokağında da Molla Fenari Camii ve türbesine ulaşabilme imkanı vardır. Değerli dostlar, geçen hafta Somuncu Baba Fırını'nı konu etmiştik. Somuncu Baba Hazretlerinden bahsetmiş idik ve Somuncu Baba'yı fırınını ziyarete gidenler mutlaka Molla Fenari Hazretleri'nin camisini, türbesini de ziyaret edeceklerdir. Hemen camisinin ve türbesinin görselini rica edelim iki nolu görselde. Değerli dostlar, 15. yüzyıl yani 1400'lü yıllarda bizzat Molla Fenari Hazretleri'nin kendi gelirleriyle yaptırmış olduğu bir cami. Yaptırdığı önemli hayır eserleri vardır. Medreseler, camiler vardır. Onlardan birisi Uludağ eteklerindeki bu camidir. Gerçi bugünkü hali Bursa Eski Eserleri Sevenler Derneği tarafından yaptırılmıştır. Ve caminin hemen yanında da Molla Fenari Hazretleri'nin bir şebeke demir sanduka içerisinde bir mezarının türbesinin olduğunu görüyoruz. Mezarını daha yakından görelim. Diğer görseli rica edelim.
Caminin önünden girişin yanından değerli dostlar bakın bir demir kapı vardır. Hazire dediğimiz mezarlık alanına oradan geçilir ve hemen caminin yanında şebeke içerisindeki mezarda Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı Bursa Evliyalarının Piri ifadesiyle bakın bir tabela yer alır. Molla Fenari Hazretleri'nin, Muhammed Şemseddin Hazretleri'nin doğum bölüm tarihleriyle birlikte bir tanıtıcı kitabı vardır. Mezarını yandan görelim, diğer görsele gelelim. Değerli dostlar, bu mezarı tabii yenilendi bu haliyle. Üzeri normalde açık vaziyetteydi. Böyle bir demir şebeke konuldu üzerine. Parmaklı bir şebeke konduruldu. Ve bu arada haziresinde sadece Molla Fenari Hazretleri yatmıyor. Yanında başka mezarlar var. Fenarizade dediğimiz Molla Fenari'nin ailesinden kimseler yatıyor. Onlardan sonra bahsedeceğiz. Hemen yan taraftan bir bakış yapalım mezarına. Mezarını yandan bir görelim. Diğer görseli rica edelim. Değerli dostlar, mezar taşı yenilenmiş vaziyettedir. Mezar taşına, içerisindeki ortadaki mezar taşına Osmanlıca ibarelerle Molla Fenari hakkında bilgiler yazılmıştır. Yakından görelim o Osmanlıca ifadelerde neler yazıyor, onu görelim. Diğer görsel rica edeyim. Molla Fenari Hazretleri yazar o mezar taşında değerli dostlar Osmanlıca olarak Molla Fenari, bakın üst kısımda, altında büyükçe Hazretleri ifadesi yazar. Onun altında da ismi Muhammed bin Hamza bin Muhammed bin Muhammed diye isimleri gelir ve lakabı olarak Er-Rumi ve El-Fenari ifadesi yazar. Bakın asıl adı Muhammed'dir. Babasının adı Hamza'dır. Babasının adı Muhammed şeklinde bir silsilesi var. Er-Rumi Anadolu anlamındadır ve El-Fenari ise lakabıdır. Niye El-Fenari denilmiştir? Fener kasabasında doğduğu için. Fener kasabası nerededir diye bakıldığında kayıtlardan bunun işte Maveraünnehir, Horasan bölgesinde Fener köyü olduğu, oradan gelindiği ailesinin ifade ediliyor. Ya da İsmail Hakkı Uzun Çarşılı ismindeki tarihçimiz der ki Bursalıdır Molla Fenari Hazretleri, zira Bursa, Yenişehir, İnegöl arasında Fener köyünden doğmuştur. O yüzden Fenari denmiştir. Bir görüşte şöyledir. Babası Hamza Bey'in, babası Hamza'nın fenercilik mesleğiyle meşgul bulunduğu, ondan dolayı Fenari dendiği şeklindedir. Doğum tarihi verilmiş. Doğum tarihi Hicri olarak 751 tarihi verilmiş. Bu 1350 miladi yılına tekabül eder. Vefat tarihi de Hicri olarak 834 verilmiş. Bu da miladi 1431 yılına denk gelmiş olacaktır. Ortadaki yuvarlak bir mezar taşını da görelim mezarındaki. Diğer görseli rica edeyim rejimizden.
Değerli dostlar, mezarına sonradan yine konulmuş olan yuvarlak bir mezar taşı vardır. Diğer görsel rica edelim. Bakın buradaki mezar taşında da neler yazmaktadır? Molla Fenari Hazretlerinin makamı şerifleridir ve rahmetullah aleyh, en altta da rahmetullah aleyh, Allah ona rahmet eylesin mealindeki dua yazmaktadır. Osmanlıca olarak bu ifadeleri mezar taşında görüyoruz. Peki diğer görseli rejimizden rica edelim ve Molla Fenari Hazretleri kimdir? Hayat hikayesinden kısaca bahsedelim. Değerli dostlar, Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhülislam'ı büyük bir veli olarak tarih kayıtlarda geçiyor. Hatta bakın mezarının mezar başlığındaki ifade Bursa evliyalarının piridir ifadesi yer alıyor ve Şeyhülislam olduğu ifade ediliyor. Bakın Zülcenaheyn dediğimiz iki kanatlı yönü vardır. Yani hem maddi ilimlerde üstattır, astronomide, matematikte, fizikte üstattır. Aynı zamanda dini ilimlerde, tasavvufta, fıkıh ilminde, tefsir ilminde, hadis ilminde, mantık ilminde, kelam ilminde bir üstattır. O yüzden ona çift kanatlı anlamında Zülcenaheyn dediğimiz büyük bir lakap verilecektir. Ve babasından ilk etapta tasavvuf eğitimi alacaktır. Diğer görselimizi rica edelim. Babası Hamza Efendi'nin de büyük bir zat olduğu, bir Allah dostu olduğunu tarih kayıtlar veriyor. Hatta yine İsmail Hakkı Uzun Çarşılı Sadreddin Konevi Hazretleri'nin, Muhiddin İbn Arabi'nin üvey oğlu olan Sadreddin Konevi Hazretleri'nin talebesi olduğunu babasının ifade ediyor. Ondan Muhiddin İbn Arabi ekolünü öğrenmiş olacağını, tasavvuf ilminin ilk etapta ondan öğrenmiş olacağını tarih kayıtlar ifade ediyor. Yine İznik'te kabri olan büyük bir alim Alaaddin Ali Esved Hazretlerinden ilim tahsil etmiştir. Sonra Amasya'ya gitmiştir. Yine Cemaleddin Aksaray Hazretlerinden ilim tahsil etmiştir. Somuncu Baba'dan Şeyh Hamideddin Aksaray dediğimiz Şeyh Hamidi Veli Hazretlerinden yine tahsilde bulunmuştur. Pek çok alimlerden ders görmüştür. Bu arada o dönemde Mısır ilim dünyası açısından çok önemliydi. Kahire'ye gitmiş. Mısır'daki büyük bir alimden, Ekmeleddin Baberti ismindeki büyük bir alimden dersler almış, icazet almıştır. Bu arada diğer görseli rejimizden rica edelim. Bu Mısır'daki tahsili sırasında Baberti'nin talebeleri arasında şair Ahmed ile Hacı Paşa diye tıp ilminde Şifa kitabının yazarı büyük bir alim vardır. Beraber ders görmüşler Baberti'den ve beraber üçü bir veli zatı, bir evliyayı ziyarete giderler. O veli zat bu üç talebeye dikkat nazarıyla bakar ve Ahmet'e der ki sen ilmini şiirden, şiir ilmiyle meşgul bulunacak, ömrünü şiirle geçireceksin der.
Ve Paşa Efendi'ye döner ve ona der ki, Hacı Paşa dediğimiz Paşa Efendi'ye döner ve der ki sen de şifa ile tıp ilmiyle uğraşacaksın, hayatını ömrünü tıp ilmine adayacaksın der. Molla Fenari Hazretlerine döner, Muhammed Şemseddin'e der ki sen de hem dini ilimlerde hem dünyevi ilimlerde zirve olacaksın, ilim ve takvayı birlikte bulunduracaksın der. Nitekim dediği gibi olacaktır. Molla Fenari Hazretleri ilim ve takvayı birleştirmiş ve aynı zamanda dünyevi ilimlerle dini ilimleri mezcetmiş, Osmanlı medrese hayatını düzenlemiş büyük alimlerden birisidir. Mısır'da ilmini tamamladıktan sonra tekrar Anadolu'ya dönmüş olacak, Bursa'ya gelmiş olacaktır. Bursa'ya geldiğinde Yıldırım Bayezid Han onu Manastır Medresesi'ne, Tophane'de günümüzde olmayan Manastır Medresesi'ne müderris tayin eder. Müderris, medrese hocası, bugünkü karşılığıyla profesör demektir. Ve aynı zamanda onu kadı, yani günümüzde hakim yargıç diyebileceğimiz kadılığa getirecektir. Bursa kadısı yapacaktır. Diğer görselimizi rejimizden rica edelim. Ve 1393'ten 1403'e kadar yaklaşık 10 yıl Bursa kadılığı görevini devam ettirecektir Molla Fenari Hazretleri. Ve Bursa kadısı iken, diğer görselimizi rica edelim 11 nolu görselimizde. Bursa kadısı iken Padişah Yıldırım Bayezid'le arasında çok ilginç bir diyalog yaşanacaktır. Bir mahkemede Padişah Yıldırım Bayezid şahit olmak ister. Kadı Molla Fenari padişahın şahitliğini kabul etmez. Çok ilginç, düşünün. Padişahın şahitliğini kabul etmemek. Sebebi nedir? Der ki sen son zamanlarda camide cemaatte görülmez olmuşsun, cemaatle namaz kılmaz olmuşsun, cemaatle namaz kılmayanın ben şahitliğini kabul etmem der padişaha kadı. Bakın düşünün, Padişah Yıldırım Bayezid Han ki çok sert bir padişahtır. Yavuz Sultan Selim Han gibidir. Celadetli bir padişahtır. Peki onun bu ikazı karşısında Padişah Yıldırım Bayezid Han kızacak, ona kötü mü davranacaktır? Hayır, boyun bükecek, haklısın der, kusurumuzdur der. Ve bakın ne yapacaktır Padişah Yıldırım Bayezid Han? Sarayın karşısındaki bir camide cemaatle namaz kılmaya özen gösterecektir. O yüzden o caminin adı Bursa'da günümüzde Şehadet Camii ismini alır. Diğer görselimizi görelim. Değerli dostlar, Tophane'de eskiden Bursa Bey Sarayı vardı. Orhan Bey Bursa'yı fethedince Bizans'tan kalma Bizans valisinin sarayını kullanmış idi. Ve günümüzde Ordu Evi vardır bu Şehadet Camii'nin karşısında. Yani Ordu Evi'nin olduğu yer eskiden Bursa Sarayı idi ve o sarayın tam karşısında bu cami yer alır. Bu camiyi Padişah 1. Murat Han, yani Yıldırım Bayezid'in babası yaptırmıştır. Şehitlik anlamından şehadet dendiği gibi şehit padişahtır 1. Murat Hüdavendigar. Şehadet anlamının ikinci anlamı ise şahitliktir. Kelime-i şehadette geçtiği üzere ve Padişah Yıldırım Bayezid'in Molla Fenari tarafından bir mahkemede şahitliğinin kabul edilmeyip işte bu camide cemaatle namaz kılmaya özen göstermesi rivayetinden dolayı Şehadet Camii ismini aldığı kaynaklarda ifade edilir. Ve Yıldırım Bayezid devrinde Bursa'mıza inşa edilen çok önemli bir mabet Bursa Ulu Cami. Bursa Ulu Camii'nin inşası ile ilgili görselimizi rejimizden rica edelim. 13 nolu görselimizde. Bu bakın Yıldırım Bayezid Han Mimar Ali Neccar'la birlikte 20 kubbeli 20 cami yerine yaptıracağı Ulu Cami'nin planlarını incelemektedir. Ve bakın sağ köşede önünde somunlar dizili bir zatı görüyoruz. Kimdir o zat? Ulu Cami'nin açılışında sırrı ortaya çıkacak olan Somuncu Baba Hazretleri'dir. Detayına geçen haftaki konumuzda değerli dostlar değinmiş idik. Somuncu Baba'nın detayını arzu edenleri YouTube kanalındaki videolara tavsiye etmiş oldum. Sanat TV videosunu YouTube kanalında izleyebilirsiniz efendim. Ve bakın Somuncu Baba Ulu Cami'nin açılışında ilk konuşmayı yapacaktır. Ve o konuşma nedir? Fatiha suresini 7 ayrı tarza tefsir edecek ve açıklayacaktır. Birinci tefsiri herkesin anlayacağı dilden yapacak. İkinci tefsiri anlamayanlar çıkacak. Üçüncü tefsiri, bakın Molla Fenari Hazretleri gibi tefsir alimi diyor ki sadece alimler bizler anlayabildik. Sonraki tefsirleri alimler bizler anlamaktan aciz kaldık. Öylesine derin bir ilimle yapılmış bir tefsirdi der. İşte o tefsiri Molla Fenari Hazretleri Somuncu Baba Hazretlerinden öğrenecek. Zira o cuma namazı çıkışında Somuncu Baba'nın manevi büyüklüğü anlaşılınca evine ziyarete gidilecek. Somuncu Baba'yı Molla Fenari de evinde ziyaret edecek. Ondan ilim öğrenmek isteyecek ve Fatiha ile ilgili ilhamları, tefsirle ilgili bilgileri ilk ondan alacak ve sonra o Fatiha tefsirini Molla Fenari Hazretleri kaleme almış olacaktır. Sonra Karaman Bey'ine o Fatiha tefsirini takdim etmiş olacaktır. Bu arada Somuncu, bakın Molla Fenari Hazretleri 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra Fetret Devri dediğimiz taht kavgalarının yaşandığı bir dönem vardır. 11 yıl sürecek 1402'den 1413'e kadar Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında yaşanan taht kavgaları devresidir. O devrede Molla Fenari Bursa'dan gidecek, Karaman'a gidecektir. Karaman Bey'i onu büyük bir ihtiramla, hürmetle karşılayacak. Ona medreselerde müderrislik verecek. Orada yine talebe yetiştirecek. Yine bakın orada Fatiha tefsirini Karaman Bey'ine takdim etmiş olacaktır. Ve yaklaşık 10 yıl kadar Konya Karaman'da kalacaktır. Karaman Beyliği'nde kalacaktır. Ve değerli dostlar 1414 yılında Çelebi Mehmet Han Karaman'ı tekrar Osmanlı'ya katacak ve Molla Fenari Hazretleri'ni de Bursa'ya geri getirecek ve onu yeniden Bursa kadısı yapacaktır. Bu arada Karaman Bey'in kızıyla Gül Hatun'la evlenmiş ve bu evlilikten iki kızı ve iki oğlu dünyaya gelmiş. Oğulları da büyük alimler olacaktır. Özellikle Muhammed Şah ve Yusuf Bali Efendi önemli alimlerdir. Kadılık yapmış bu zatlar, müderrislik yapmış bu zatları da babasının yakınındaki o Molla Fenari Camii'nin yanındaki avluda yatan mezarlarda görmekteyiz. Diğer görselimizi görelim. Değerli dostlar, bu arada oğlu Muhammed Şah Sultaniye Medresesi'ne müderris olmuştur. Sultaniye Medresesi Çelebi Mehmet döneminde yapılmış olan Yeşil Külliyesi'nin bir medresesidir. Yeşil Medresesi'nin diğer adı Sultaniye Medresesi'dir ve devrin en önemli medresesidir. O kadar ünlü yaygındır ki Orta Asya'da bir hoca vakur ciddi yürür ise şöyle takılınırmış. Ne o? Sultaniye Medresesi'ne müderris mi oldun denirmiş. İşte Sultaniye Medresesi'nde ölünceye kadar vazife yapacaktır Muhammed Şah. Babasının yanında yetişmiş ve önemli ilimler almış. Babasıyla birlikte de 1419 yılında hacca gitmiştir. 1419 yılında ilk haccını yapar. Diğer görselimizi rejimizden rica edelim. Ve Çelebi Mehmet döneminde değerli dostlar hacca gidecektir. 1419 yılında ve 2 yıl kadar haccı yapmış, Mısır bölgesini dolaşmış, yine Mısır Memlük Sultanı tarafından ağırlanmış, Mısır'da yine talebe yetiştirmiş, dersler vermiş, Kudüs'e uğramış, orada bir medreseyi ihya etmiş ve kazancıyla medresenin vakıflarını oluşturmuş. Bu arada kazzazlık dediğimiz ipekçilik mesleğiyle meşguldü Molla Fenari Hazretleri. O yüzden de maddi geliri yüksekti ve ipekçi mesleğiyle meşgul bulunduğu için tüccar da aynı zamanda pek çok medrese yaptırmış, camiler yaptırmış, onlara vakıflar, hayratlar bırakmış bir kişidir. Ve oradan 1420 yılında Bursa'ya tekrar Çelebi Mehmet döneminde geriye dönecek ve Çelebi Mehmet'in 1421'de vefatından sonra ise 2. Murad Han, değerli dostlar, o büyük alime yine çok büyük hürmet edecek ve onu bu sefer kadı değil sadece Şeyhülislam yapacaktır. Diğer görselimizi görelim. Değerli dostlar, 2. Murad Han 1421-1451 yılları arası 6. Osmanlı Sultanı'dır ve ilme çok değer veren, alime çok kıymet veren bir kişidir. Alimdir, aynı zamanda şair bir kişiliktir. Bakın bu görselde kendi yaptırdığı Muradiye Camii avlusundaki bir kamelyada alimlerle münazara ederkenki halini görüyoruz ve yakınındaki kişinin Molla Fenari Hazretleri olabileceğini ifade ediyoruz. Ve 1424 yılında Molla Fenari Hazretleri baş müftü, Yani fetva veren Şeyhülislam haline getirecektir. Şeyhülislam ne demek derseniz, devlet işlerinin dine uygun olup olmadığı konusunda fetva veren kişi konumundadır. Yani bu dinen caizdir, dinen caiz değildir deyip devlet işleri konusunda padişahlara, devlet adamlarına bakın fetva veren baş müftü konumundaydı. 6 yıl kadar bu müftülük görevini ifa edecektir. Değerli dostlar, ondan sonra Fahreddin Acemi 1431 yılında ikinci Şeyhülislam olacaktır. Bu arada Fahreddin Acemi Muhammed Şah'ın yani Molla Fenari'nin oğlunun öğrencisidir. Fahreddin Acemi de uzun yıllar Şeyhülislam olarak vazife yapmış olacaktır. Değerli dostlar, Molla Fenari Hazretleri'nin bakın 1429 yılında oğlu Muhammed Şah bir taun, bir veba salgınında vefat edecektir. Oğlunun vefatına üzülür. O veba salgını, büyük bir veba salgını Bursa'da. Emir Sultan Hazretleri vefat edecek. Vezir Hacı İvaz Paşa o salgında vefat edecek. Onunla ilgili daha öncesinde yine veba salgını ile ilgili bir program yapmış idik. Merak edenleri yine Sanat TV'nin YouTube kanalına tavsiye etmiş olalım değerli dostlar. Bu arada bakın gözleri görmez hale gelir. Üzüntüsünden, kederinden gözleri ama haline gelir Molla Fenari Hazretleri'nin. Bu arada Molla Fenari'nin gözlerinin görmemesiyle alakalı Taşköprülüzade eserinde bir rivayet anlatır. O da şudur. Molla Fenari Hazretleri bir hadisin yorumunu merak eder. Nedir hadis? Peygamberlerin ve ilmiyle amel eden alimlerin cesedinin çürümeyeceğine dairdir. Ve Molla Fenari Hazretleri merak eder. Acaba der, benim hocam Alaaddin Ali Esved, İznik'te kabri olan o büyük zat, kabrinde acaba çürüdü mü? Peki merakı nasıl giderecektir? Kabrini açmaya karar verir. Kabrinin fotoğrafını, görselini görelim. Diğer görselimizi rejimizden rica edelim. Ve kabrini açar değerli dostlar. İznik'te Alaaddin Ali Esved'in kabri bu şekildedir. Ve kabrini açar, bakar ki cesedi çürümemiş, gömüldüğü gibi durmaktadır. Fakat o esnada hatiften bir ses duyar. Sen beni insanlara faş etmek, sırrımı ortaya çıkarmak mı istiyorsun? Allah senin gözlerini kör etsin der. Ve gözleri görmez olur Molla Fenari Hazretleri'nin. Adeta hocasının bu şekilde bedduasıyla gözlerinin ama haline geldiği ifade edilir. Ve gözleri ama olunca, gözleri görmeyince aradan bir müddet sonra Molla Fenari Hazretleri'nin bir rüya gördüğü, yakaza halinde uyku uyanıklık arasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasında gördüğü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rüyasında Muhammed Şemseddin, Molla Fenari'nin adı, Taha suresini tefsir etmeni istiyorum der. Molla Fenari Hazretleri rüyasında Efendimiz Aleyhisselam'a der ki, Ya Resulallah, gözlerim görmez hale geldi, nasıl tefsir edebilirim der. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hırkasından pamuk çıkarır ve gözlerinin üzerine bırakır. Mübarek tükrüğünü o pamuğa ıslatmış ve gözlerinin üzerine bırakmıştır. Molla Fenari uyandığında bakar ki gözlerinin üzerine o pamuklar durmaktadır ve gözlerini açar, gözleri görür hale gelir. Böyle bir meşhur kerametten bahsedilir. Ve gözleri tekrar görür hale gelince bunun şükrünü ifa için ne yapar? Bakın kalkar, tekrar ikinci kez hacca gider. 80 yaşında olmasına rağmen hacca gidecektir değerli dostlar. Uzun yolculuğu gerçekleştirecek, hac farizasını yerine getirecek ve geriye dönecektir. Ve ondan sonra da çok fazla yaşamayacak. 1431 yılında Hicri 834 tarihinde Molla Fenari Hazretleri'nin vefat ettiğini ve yaptırmış olduğu caminin yanına gömülmüş olduğunu tarih kayıtlar ifade ediyorlar. Diğer görselimizi görelim. Değerli dostlar, Bursa evliyalarının piri sayılan Molla Fenari Hazretleri'nin eserleri çoktur. Ve yazmış olduğu en meşhur eserlerinden birisi Aynül Ayan dediğimiz bu Arapça eser. Değerli dostlar, bu Aynül Ayan gözlerin gözü anlamına geliyor ve bu tefsiri de işte gözleri tekrar açılınca yazdığı şeklinde rivayetten dolayı bu tefsire gözlerin gözü anlamına gelen bu ismi verdiği Fatiha suresiyle de alakalı olduğu bu tefsirin ifade ediliyor. Değerli dostlar, Molla Fenari 100'e yakın eser kaleme almıştır. Eserleri bugün İran üniversitelerinin ana ders kitabı olarak okutulmaktadır. Osmanlı medreselerinde yazmış olduğu eserler ana ders kitabı olarak uzun yıllar, asırlarca okutulmuştur. Özellikle mantık üzerine yazmış olduğu İsa Gücü ismindeki bir şerhi, yine ilimlerin tasnifiyle ilgili kitapları bakın ana başucu kitaplar konumundadır. Molla Fenari Hazretleri tefsirde, hadiste, fıkıhta, kelamda, bakın astronomi ilminde, fizik ilminde birçok eserler kaleme almış. Halen o eserler maalesef günümüze tercüme dahi edilememiş vaziyettedir. Çok az bir kısmı günümüze tercüme edilmiş, basılabilmiş vaziyettedir. Molla Fenari Hazretlerini maalesef bizler yeterince bilmiyor ve tanımıyoruz. Böyle alimler başka memleketlerde, Avrupa'da, Amerika'da, şurada burada olsaydı bu alimlerin tanınması için filmler yapılırdı. Konferanslar verilir, seminerler düzenlenir, haklarına tiyatrolar neler neler yapılırdı. Bizler maalesef bu alimleri yeterince bilmiyor ve tanımıyoruz değerli dostlar. Kabrinin yerini bir daha görelim caminin yanında. Molla Fenari Hazretleri'nin kabri dediğimiz gibi değerli dostlar, Uludağ'ın eteklerinde bu şekilde mütevazi bir kabri vardır. Ve yanında yakınında mezarlıkta da değerli dostlar, Fenarizade dediğimiz oğullarından, torunlarından kişiler yatmakta. Dediğimiz gibi oğulları da, torunları da büyük alimler, kadılık yapmış, kazaskerlik yapmış, müderrislik yapmış büyük alimlerdir. Diğer görselimizi görelim. Ve bu kabri ziyarete gittiğiniz zaman değerli dostlar, bu küçük haziredeki bu mezarlık alanını ziyaret ediyorsunuz. Bu arada caminin avlusuna girerken büyük bir tarihi ağaç karşınıza çıkar. Yaklaşık 600 yaşında bir servi ağacı. Ağacı yakından görelim.
Değerli dostlar, bu servi ağacının üst kısmına yıldırım düşmüştür. O yüzden üst kısmı günümüze gelmemiş vaziyettedir. Ama alt kısmı sağlam bir şekilde gövde halinde mevcut. Dallardan da bir kısmı duruyor vaziyette. Bu ağaca maalesef bir bidat ve hurafe işleniyordu. İnsanlar Molla Fenari Camii'nin türbesini ziyarete geldiğinde bu ağaca çivi çakaraktan, işte bezler bağlayaraktan, çaput bağlayaraktan dilekler dileniyormuş. Böyle bir bidat ve hurafeler işleniyormuş. O yüzden hatta bu ağacın gövdesi yakından görelim, delik deşik vaziyettedir. Daha diğer görseli görelim. Bakın ağacın gövdesinde binlerce çivi izleri vardır değerli dostlar, günümüzde durmaktadır. Maalesef böyle bidat ve hurafe işlenmiştir. Günümüzde Allah'a şükür böyle bir şey yapılmıyor. Bu arada Molla Fenari Camii'nin köşesinde yerde değerli dostlar, sokağın girişinde bir kaya üzerinde ilginç şekiller var. Bununla ilgili de bir rivayet mevcuttur. Aziz Mahmud Hüdayi'nin hikayesinde Üftade Hazretlerine talebe olmak için giderken atının ayaklarının saplandığı yer, dolayısıyla o yerdeki kayadaki izlerin de at ayak izleri olabileceği şeklinde halk arasında meşhur bir rivayet vardır. Molla Fenari Camii'ni ziyarete gidenler onu da orada görmüş olurlar. Evet, son görselimizi bu şekilde görelim. Değerli dostlar, Bursa evliyalarının piri sayılan, maddi manevi ilimlerde muhteşem bir üstad kabul edilen, ilk Osmanlı Şeyhülislam'ı olarak kabul edilmiş olan Bursa evliyalarından, Bursa ulemasından bu büyük zatı bugün sizlere aktarmış, anlatmış olduk değerli dostlar. Rabbim inşallah şefaatlerini nail eylesin diyoruz. Bursa'yı ziyarete gelenlerin de Molla Fenari Hazretleri'nin bu kabrini Uludağ'ın eteklerinde ziyaret etmesini tavsiye etmiş olarak programı bitirelim. Sağlıcakla kalın efendim.